Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bugün <laughs> videomuza hoş geldiniz. Bugün slime yapacağız ama slime'larımızı yiyeceğiz.
Evet. Yenilebilir slime yapacağız arkadaşlar bugün. Hem de çok kolay bunun yapılışı.
Evet.
Malzemelerimizi sayalım.
E, meyveli yoğurt, gıda boyaları ve ürün.
Meyveli yoğurt, gıda boyası ve nişasta. Evet, üç tane malzememiz var arkadaşlar.
Bir de kaşık.
Evet, bir de karıştırmak için kaşık ve tabaklarımız.
Tamam.
Evet, şimdi güzelce ne biz başlayalım. Bu slime'ları sonrasında yiyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Ee, benim meyveli yoğurdum kayısılı ve şeftalili.
Benimkisi el şey ye.
Çilekli. Elif Masal'ınkisi de çilekli. Bakalım hangisinin tadı daha güzel olacak. Ona göre baba oylayacak bizi, tamam mı?
Ne?
Baban yesin birer tane e, yenilebilir slime'dan. Hangisi güzel olursa baban söylesin.
Tamam.
Tamam, hadi açalım o zaman yoğurtlarımızı ve başlayalım.
Anne açamadım ya.
Tamam, ben sana açayım. Gel bakalım. Evet.
Oy. Hadi dök.
Oo, içinde de çilek parçaları var.
Dök. Dökeyim mi?
<laughs> Hayır, kaşıkla alacağız.
Aa, öyle mi?
Al kaşıkla. Evet. Al. Evet. Oo. Koy bakalım.
Bak arkadaşlar çok güzel.
<laughs> Tamam. Kaşığındakini dökeceksin.
Aa!
Dur.
Dayanamadım ya.
Evet. Bence şimdilik bu kadar yeter. Birazdan sana nişasta koyacağız. Tamam, dur bakalım.
Tamam.
Bir karıştıralım. Evet, şöyle nişastaları koyuyoruz. Bir de rengini söyle.
Karıştırayım.
Hangi renk? Burada ne var?
Bu.
Kırmızı var, mavi var ve yeşil var. Ma- mavi. Benimkisi de yeşil. Bu kırmızı kalsın kenarda. Getir bakalım, gıda boyasını da koyalım hemen içine.
Ben döküyorum.
Şöyle birkaç damla.
Ama ben dök.
Dur, çok sıkmadan. Bir iki damla.
Dur.
Tamam. Evet, şimdi boyamızın ucunu açtık.
Anne ben dökebilir miyim?
Hadi dök bakalım. İki damla ama bak. Bir.
Bir. Dur. Dökemedim.
Gelmedi. Bir.
Bir.
Hop böyle. Tamam. İki.
Bir.
Hop. <laughs> Damlamak istemiyor bu ya.
<laughs> Şimdi
Hadi şimdi karıştır bakalım. Şimdi sıra bende. Ben de yapıyorum arkadaşlar. Ben önce nişastayı koyuyorum.
arkadaşlar
Böyle iki kaşık koydum.
gerçekten çok
Bakayım. Seninkinin biraz daha yoğurda ihtiyacı var galiba.
çok iyiyim.
Yerinde olsam biraz yoğurt koyardım. Şimdi ben de yeşil renkte yapacağım. Hadi Elif Masal yap bakalım hangimizinkisi daha iyi. Bunları böyle falçatayla açtık. Siz sakın açmayın. Anne babanızdan yardım isteyin. Sonra sıkıntı olmasın, elinizi kesmeyin. Ben de yeşil koydum. Birazcık daha koyayım ya. Evet.
Anne ama sen çok koydun.
Hı. Yo, bence ben çok koymadım. Aa, rengini alıyor bak. Yeşil yeşil.
Ya benimki de rengini alıyor bakın.
Evet. Evet.
Arkadaşlar benimkine de bakın. Mavi.
Biraz yoğurt ekliyorum.
Ben, ben de alabilir miyim?
Hı? Neyden alacaksın? Al yoğurt.
Biraz daha.
Bakayım. Evet evet, birazcık biraz güzel karıştır onu. Sanki o yetecek gibi Elif Masal sana. Bakalım.
Tamam.
Karıştır karıştır karıştır. Karıştır karıştır karıştır.
Arkadaşlar.
Hmm.
Arkadan da yiyorum.
<laughs> Tadına mı bakıyorsun?
Evet.
Evet, benimkisi olmak üzere gibi bak. Ay.
Arkadaşlar.
<laughs> Seninkisi?
Ee, başka yapacağız biz.
Bak.
Sadece
Görüyor musun? Oluyor. Hem de yeşil. Birazcık daha boya koyacağım ben ya.
ben de.
Ben biraz daha koyacağım. Seninkisi de evet çok olmamış boya. Sen de biraz gıda boyası koyabilirsin. Biraz daha karıştırıyorum.
Ama açamadım.
Çevirerek açacaksın. Bakın şimdi rengi çok güzel oldu.
Allah.
Allah.
Yere düştü arkadaşlar.
Tamam, al hemen. Al bakalım. Dök bakalım.
Dur.
Yavaş. Evet. Sık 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 sık. Evet evet. Tamam. Bence bu kadar yeter. <laughs> Çok olmasın. Elif Masal bocaladı hepsini.
Arkadaşlar.
Karıştırıyoruz. Evet. Bence çok harika olacak. En sonunda da baban tadına bakacak.
Bence de.
Ben şimdi biraz daha nişasta ekleyeceğim. Ondan sonra elimle karıştırmaya başlayacağım artık arkadaşlar. Hop, bu çok oldu.
Ben de elime karıştıracağım.
Hı hı. Tamam, ilk önce bir kıvamını tutalım. Ondan sonra. Çok güzel oldu rengi. Vay. Elif Masal. Tebrik ederim seni. Bak benimkisi de oluyor.
Ben şunu şunu
Hı. Bakayım birazcık nişasta mı? Tamam, dur kaşığını sürme. Kaşığın ıslak.
ben de
Tamam. <laughs> Tamam hadi karıştır. Ay, ellerine sürdün. Şimdi ben elimle karıştırmaya geçiyorum.
ben de geçeceğim.
Sen bir önce nişastalıyı karıştır.
<laughs>
<laughs> Ellerimiz battı. Hadi. Evet, ben biraz daha nişasta alacağım hemen çaktırmadan.
Anne, anne ben de ellerimi karıştıracağım.
Tamam, karıştır. Ellerimizi yıkadık arkadaşlar. Ellerimiz temiz. Evet, karı İki elini niye sürdün? Anam, Elif Masal. Tek elini sürecekti. Ne olacak şimdi?
Elimi yıkayabilirim.
Tamam, sonrasında yıkarsın. Evet. Hmm. Oh, çok güzel oluyor. Evet, bakın.
Arkadaşlar ben elimi yıkayıp geliyorum.
Evet. Ellerini yıkama, dur şundan süreli koyalım. Heh, karıştır şimdi hadi.
Elim mi?
Evet, elinle karıştıracaksın. Oldu mu?
Oldu.
Bakayım. Bakayım. Vay, güzel olmuş. <laughs> Benimkisi, benimkisi de çok güzel oldu bakın. Böyle gördüğünüz gibi. Evet, şimdi tadına bakmaya geldi sıra. Elif Masal ye bakalım kendininkinden nasıl olmuş, beğenecek misin?
Nasıl?
Güzel.
<laughs>
Gıda boyası yedim.
Emin misin güzel olduğuna? Yiyeyim mi yemeyeyim mi?
Ye.
Bakayım.
<laughs>
Ee, tadı çok kötü ya.
Benimki, benimkinin güzel.
Yenmez bu. Hmm. Aa, ama aa, şimdi geldi. Meyveli yoğurt tadı geliyor sonrasında. Aa, çok güzel. Hmm, yenir bu.
Evet. Aha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi slime'larımız hazır. Siz de bu şekilde evde yapabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar ben, biz bunları marketten aldık.